Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle HUOBİ borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel iki tane etkinliğe katılacağız. Bu etkinliklerde hiçbir şekilde yatırım yapmadan sadece basit sosyal medya görevleriyle para kazanmaya çalışacağız. Bu iki etkinlik arkadaşlar Twitter, resmi Twitter hesabında, Huobi'nin resmi sarı tikli Twitter hesabında duyuruldu. Zaten şu şekilde görebilirsiniz. Bunlara nasıl katılacağımızdan size bahsedeceğim. Bizim asıl etkinliğimiz ilk etkinlik 5000 dolarlık KRRX token dağıtacaklarını söylemişler. İkinci etkinliğimizden de size bahsedeceğim. Burada token kazanmayacaksınız. Sadece Huobi'nin Prime Box diye bir uygulama içinde airdrop kampanyası düzenliyorlar. Orada Prime üye olmanız için bir şey düzenlemişler, bir etkinlik yapmışlar. Bundan da bahsedeceğim size. Tasarımla ilgilenenler buna da katılabilirler. İsterseniz arkadaşlar ben bunu size anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Bu iki etkinliğe de katılmak için size bir HUOBİ borsası üyeliği lazım. Açıklamalar kısmına komisyon indirimli referans linkini bıraktım. HUOBİ borsası üyeliği olmayanlar Huobi'ye oradan kayıt olsunlar. Kayıt olduktan sonra zaten e-postaya da telefon numarasıyla kayıt olursunuz. Daha sonra önünüze böyle bir sayfa açılır. Ve burada arkadaşlar şuradaki simgeye gelerek burada şuraya tıklayarak KYC işlemlerini tamamlamanız gerekiyor. Kimlik doğrulamasını neden tamamlamanız gerekiyor? Eğer kimlik doğrulamasını tamamlamazsanız size airdrop yollamazlar. Bot hesap olduğunuzu düşünürler. Ki yollasalar bile zaten siz bunun çekim işlemlerini ya da alış satış işlemlerini yapamazsınız. Burada arkadaşlar seviye 1 temel izinler, seviye 2 temel doğrulama, seviye 3 gelişmiş doğrulamaya kadar gelmeniz yeterli. 3 tane olduğuna bakmayın, bu kadar uzun sürmüyor. Şurası zaten 1 dakikalık bir şey. Bu ikisini de 10 dakikada bitirirsiniz. Toplam yani 10-12 dakikada bitirebileceğiniz 3 tane şey bu. Burada arkadaşlar KYC'yi tamamladıktan sonra hemen airdrop'lara geçelim istiyorsanız. İlk airdrop'umuzun linkini açıklama kısmına bıraktım. Açıklama kısmından etkinlik link, ilk birinci etkinlik linkine tıkladığınızda bu tweet açılacak. Burada yapmamız gerekenler şu şekilde Türkçe diline çevirelim, ilk önce okuyalım. Yeni ilan diyor. Yeni listelenme varmış. KRX yani KRRX token listeleniyormuş. 18 Ocak 12'de listeleniyormuş. Bu etkinliği de büyük ihtimalle 18 Ocak saat 12'de bitirirler. 5000 USDT 5000 dolar paylaşın diyor. 5000 doları paylaştıracaklar ama kaç kişiye paylaştıracağını yazmamışlar. Yani 100 kişiye 50'şer dolar da olabilir, 1000 kişiye 5'er dolar da, 500 kişiye 10'ar dolar da, onu belirtmemişler. Biz katılacağız bakalım. Artık kazanabilirsek şansımıza. Burada yapmamız gerekenler follow diyor. Takip etme görevlerimiz var. Huobi Global resmi Twitter'ını takip et diyor. Buradan takip alıyorsunuz. Daha sonra Kyrix.com'u takip et diyor. Buradan takip alıyorsunuz. Daha sonra tweet'i beğen, retweetle. İki arkadaşını etiketle diyor. Beğendin, retweetledin, iki arkadaşını etiketledin.
Ben 3 arkadaşımı etiketleyerek atmışım. Siz 2 arkadaşınızı etiketleyerek atabilirsiniz. Daha sonra fill in the form diyor. Formu doldur diyor. Formu şuradan arkadaşlar google.com yazan yere tıkladığınızda form açıyor önünüze. Bu bir Doge formu. Burada bize sorduğu şeyler Huobi UID'miz. İsterseniz ilk başta yukarıya da bakalım ama yukarısı da zaten az önceki tweette yazanların aynısı yazıyor. Burada da belirtmemişler kaç kişinin kazanacağını. Deadline yani bitiş tarihini belirtmişler sadece. Bir de yapmamız gerekenleri belirtmişler yine. Burada arkadaşlar bize sorduğu ilk olarak Huobi UID'miz. Huobi UID'mizi nasıl alırız? Huobi'ye geldik. Huobi'nin ana sayfasına geleyim hatta yine. Bu ekrandasınız. Nasıl gelirsiniz? Şuradaki simgeye geldiniz. Burada UID yazıyor. Buna tıklayıp kopyalayıp oraya yapıştırabilirsiniz. Ya da nerede olur mesela? Şöyle bir tıklayalım şeyimize, ana sayfamıza. Böyle profil, yani borsanın profiline geldiğinizde de burada da bir yerlerde bulabiliriz diye düşünüyorum. Hani telefondan falan yapanlar nasıl bulabilir diye. Hesap yönetimi diye bir şey yok mu burada? Yani telefonda da önünüze çıkar zaten arkadaşlar. Bu direkt UID diye. Şu anda bulamadım. Siz buradan UID'nizi kopyalarsanız bilgisayarda olanlar zaten rahatlıkla bulabilir. Telefonda olanlar da zaten profil kısmına geldiğinde, yani KYC doğrulama kısmının oralarda UID'sini bulabilirler. UID'nizi kopyalayın. Daha sonra buraya yapıştırın. Daha sonra burada your post sharing link diyor. Yayın paylaşım bağlantınız diyor. Bunu arkadaşlar yorumunuzun linkini atabilirsiniz. Şu şekilde yorumunuzun linkini atabilirsiniz. Direkt ya da şu şekilde tweet alıntılı yaparak bunu paylaşıp bunun linkini de atabilirsiniz. Şu şekilde. Ben bunu önceden bir kere daha atmıştım. Formu doldurmuştum. O zaman da yorumumun linkini atmıştım. Şimdi retweetimin linkini atayım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Şuraya gelelim. Burada arkadaşlar 1130 kişi alıntı retweet yapmış. Yani bizim az önce yaptığımızı yapmış. Yorumlara bakmak istedim de bir. Şöyle bir Huobi'nin resmi sayfasına gidelim. Kaç kişi yorumların linkini atmış, kaç kişi tweet alıntılarının linkini atmış diye bakıyorum. 1566 tane yorum var. 1130 tane de alıntılanan, retweetlenen şey var. Yani alıntılayıp linkini atmışlar. Alıntılayıp atmak daha mantıklı arkadaşlar. Yorumdan daha mantıklı. Çünkü yorum yapmak zaten zorunlu. O yüzden herkes yorum yapmış. Yorum yapanların 1130 tanesi de 1500 kişi yorum yapmış. Bunların 1130'u da tweet alıntılayarak buraya linkini atmış. Yani tweet alıntılayarak buraya linkini atarsanız sizin için daha iyi olur. Daha sonra arkadaşlar ikinci etkinlik tweetimize geçelim istiyorsanız. Bunu da linkini aşağıya bıraktım. Bu etkinlik birçoğunuzun ilgisini çekmeyecek. Sadece tasarımcılar için ufak bir bilgilendirme geçeceğim. Yeni yılı kutlayan bir Prime Box geliyor dedi. Kartları toplayın ve ödül havuzunu paylaşın. Prime deneme üyeliği kazanmak için girin dedi. Burada yapmanız gerekenleri Prime deneme üyeliği kazanmak için takip ediyorsunuz Huobi Global'ı. Daha sonra tweet'i beğenip retweetleyip yorumlara 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz.
Ama hemen paylaşmayın. Daha sonra şu hashtag'i yapıştırıyorsunuz. Daha sonra Huobi Prime Box hakkında bir mem oluştur diyor. Meme oluştur diyor. Yani meme. Bizim dilimizde Türkçe'de meme dediğimiz şeyi oluştur diyor. Bir tane meme oluşturun. Fotoğraf işte bir meme fotoğrafı oluşturun tasarımcılar. Daha sonra UID'nizle birlikte 3 arkadaşınızı etiketlediniz. O mimi oraya koydunuz. Bir de UID'nizi yapıştırdınız. Aynı zamanda şu hashtag'i de kullanırsanız iyi olur. O şekilde buraya yorum ve tweet alıntılı kısmından paylaşırsanız ki yorum atsanız yeterli olacaktır. Bu şekilde Prime Box alma ihtimaliniz olabilir. Bu Prime üyeliği de güzel paralar kazandırabilir size. Bu Prime Box ilk geldiğinde arkadaşlar, yok Candy Drop geldiğinde, pardon, Prime Box değil Candy Drop, o zaman anlatmam gerek yok. Benimkisi Candy Drop'tu. Prime Box ile ilgili bir hikayem yok. Prime Box'ta ama güzel paralar kazandırabilir size. Candy Drop'tan zamanında iyi kazanmıştım. Ondan bahsedecektim. Etkinliklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bizim ana etkinliğimiz zaten ilk etkinlikti. 5000 dolar ödül havuzu olan KRRX airdrop'uydu. Bu airdrop'tan inşallah birçoğumuz güzel paralar kazanırız. Daha sonra arkadaşlar bir de bahsetmek istediğim şey yine açıklamalar kısmımızda şu reklamı kapat. Şöyle baktığınızda arkadaşlar Twitter tüm videoların altında var bu arada. Twitter ve Telegram duyuru kanallarımız var. Aynı zamanda Telegram sohbet kanalları, birbirinizle sohbet edebileceğiniz Telegram sohbet kanalımız ve Instagram hesabımız var. Instagram burada arkadaşlar TikTok kullanmıyoruz. TikTok zaten birçok videomuzda artık linki yok. Instagram'da bildirim atıyoruz. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Hani anlık bildirimler almak için videolardan. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Telegram sohbeti birbirinizle sohbet edip airdropları nasıl yaptığınız hakkında bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Telegram duyuruda yine video bildirimi, Twitter'da yine video bildirimi ve ekstra videosunu çekemediğim airdropları da buralarda paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.